altıncı sınıf bursluluk sınavı hazırlık. Konumuz mesleğimi seçiyorum. İnsanların geçimlerini sağlamak amacıyla sürekli olarak yaptıkları işe meslek denir. Meslek seçimi önemli. Bireyler ilgi, istek ve becerilerin, becerilerine göre kendilerine bir meslek seçerler. İnsanlar çeşitli meslekler arasında en iyi yapabileceklerini düşündükleri mesleğe yönelmelidirler. Meslek seçiminde etkili olan faktörler ilgi ve yetenekler, fiziksel özellikler, istek ve hayaller, kişilik özellikleri meslek seçiminde belirleyici olmaktadır. Şimdi mesela doktor olmak isteyen biri çabuk telaşlanmamalı, heyecana kapılmamalı ve soğukkanlı bir kişiliğe sahip olmalıdır. Yine avukat olmak isteyen birinin ise ikna kabiliyetinin yüksek olması, insanlarla iyi iletişim kurması gerekir. Öğretmen olmak isteyen birinin sabırlı, anlayışlı ve şefkatli bir yapıya sahip olması gerekir. Aksi takdirde kişiler mesleklerini yaparken mutsuz olabilirler. Meslek seçiminde bu özelliklere dikkat etmemiz gerekir. Meslek seçimi ile ilgili daha önceki yıllarda bursluluk sınavında çıkmış sorular. Bakın iki bin on dört yılında bununla ilgili bir soru sormuşlar. Sorumuz şöyle. Malatya'daki şantiyemizde çalıştırılmak üzere iyi derecede teknik çizim yapabilen nokta nokta alınacaktır diyor. Verilen ilanda boş bırakılan yere sizce aşağıdaki mesleklerden hangisi yazılmalıdır? A. Ressam, B. Satış temsilcisi, C. Kepçe operatörü, D şıkkı inşaat mühendisi. Burada bakın e, şantiyede çalışmak üzere diyor. Teknik e, çizim yapabilen diyor. Dolayısıyla bu soruda cevabımız inşaat mühendisi olması gerekiyordu. Yine iki bin on beş yılında bununla ilgili bir soru daha sormuşlar. Meslek seçimi ile ilgili. İnsanlar birbirlerinden farklı yetenek ve becerilere sahiptir. Mesleklerini seçerken de bunlara dikkat ederler. Hani meslek seçiminde ilgi ve yeteneklere dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik. Buna göre bir öğretmen aşağıdaki yetenek ve becerilerden hangisine sahip olması gerekir diye sormuş. Bakın A şıkkında kendisinden başkasına güvenmemek. E, bu tabii ki olmaz meslek seçiminde. İnsanlarla iyi iletişim kurabilmek, öğretmen olmak isteyen kişiler de iletişim kurmaları gerekmektedir. Atletik bir yapıya sahip olmak, yani fiziksel özelliklerle aslında bu öğretmenlik mesleğinin pek bir alakası yok. El işlerine yatkın olmak. Dolayısıyla bu e, C seçeneği ve D seçeneğini eliyoruz. Burada insanlarla iyi iletişim kurabilmek, iletişim becerisinin yüksek olması öğretmenlik mesleğinde gerektiren özelliklerden bir tanesidir. Şimdi iki bin on altı yılında çıkmış bir soruya bakalım. Meslek seçmek durumunda olan bir kişi aşağıdakilerden hangisine öncelikle dikkat etmelidir?
Ee, hemen şıklara bakalım. A. Mesleğin toplumdaki saygınlığına. B. Sadece ailesinin fikrine. C. Mesleğin maddi getirisine. D. Kendi ilgi ve yeteneklerine. Daha önce de belirttiğimiz gibi kişiler meslek seçiminde ilgi ve yeteneklerini ön plana almalılar diye söyleyebiliriz. Yine iki bin on yedi yılında bursluluk sınavında bir soru çıkmış meslek seçimi ile ilgili. İki tane öğrenci vermiş. İpek, etrafımdaki çocuklara bir şeyler öğretmeyi seviyorum. Bunu yaparken sevecen ve sabırlı tavırlar sergiliyorum diyor. Mesela hemen bir bakalım İpek'in yapacağı meslekler hangisi olabilir? Öğretmen olabilir, doktor da olabilir. Baktığımız zaman çocuklarla çocuk doktoru diye de düşünebilirsiniz. Ama öğretmenlik mesleği de bir şeyler öğretmeyi seviyorum diyor. O zaman sadece öğretmen üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor. Zeynep, yine bir bakalım Zeynep'e. Zeynep, keyifle gezdiğim resim sergilerinde hayal gücümün daha çok geliştiğini düşünüyorum diyor. Zeynep bakın e, resim sergilerini gezdiği için sanatçı mesleği onun için uygun bir meslektir. İpek de çocuklara bir şey öğretmeyi sevdiği için öğretmenlik mesleği İpek için uygun bir meslektir. Dolayısıyla cevabımız bu soruda A seçeneği olması gerekiyordu. iki bin on dokuz yılında da meslek seçimiyle ilgili soru sormuşlar. Sevgi, sosyal bilimlere ilgi duyan, sözel yeteneklere sahip, geçmişi araştırmayı ve incelemeyi seven bir öğrencidir. Sevginin ilgi ve yeteneğini dikkate alarak bir meslek seçimi yapması durumunda aşağıdakilerden hangisini seçmesi beklenir? Hemen bir bakalım. Bakın Sevgi sosyal bilimlere ilgi duyuyormuş. O zaman sosyal bilimler dediği için veterinerlik veya mühendislik şıklarını veya doktorluk şıkkını da eleyebiliriz aslında burada. Sözel yeteneğe sahipmiş, aynı zamanda geçmişi araştırmayı ve incelemeyi seviyormuş. O zaman geçmişi araştırmayı, incelemeyi seviyorsa tarihçilik e, Sevgi için uygun bir meslek olacaktır. Cevabımız A seçeneği diye söylüyoruz.